Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi güzel bir model anlatacağız. Yine çıtı pıtı bir model oldu. Fıstıklı güneş gibi olmadı mı sizce de arkadaşlar? Modelimiz bu şekilde. Aslında şu tepeleri farklıydı modelin. Ben daha kolay bir hale çevirmek istedim. Bu şekilde bir modelimiz var. Şimdi hep birlikte bunun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle vereceğimiz arayı göstererek başlayalım arkadaşlar. Ben 3 tane bu boşluğu verdim. Hemen ipimi tığ batısına sabitliyorum. İpimi tığ batısına sabitledim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 4 zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. 2 adet zincir çekip yandaki tığ battı da sabitledim. Tekrar 2 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir. Aradan girip kapattım. 2 adet zincir yandaki tığ battı da sabitledim. 2 oldu. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. 2 zincir çekip yandaki tığ battı da sabitledim. Bu şekilde aramızı veriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben 3 tane ara verdim. Şimdi 3 zincir çekip yanda kapattım. Bu birinci tığ battım. 3 zincir çekip yanda kapattım. İkinci tığ battım. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Başına 3 kez alıyorum. 6 adet zincir çektikten sonra Başına 3 kez aldım. 1 2 tığ batısı atlayıp üçüncüye girdim. Önce bir, sonra ikişer ikişer alıp çıkış yaptım. Şu an bu şekildeyim. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Bu boşluğa giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 alıyorum. İlk zincirimi 3 çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Bundan sonra 2 zincir çekerek kapatıyorum. 2 zincir çektim, kapattım. 2 adet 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 zincir çektim, kapattım. 5 kez 2 adet zincir kapattık. Şimdi yuvaya girip tekrar bir sık iğnesiyle bunu sabitliyorum. Şu an bu şekildeyim. 12 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dönüş yapıyorum. İlk başta 3 zincir çekmiştik ya arkadaşlar. O yuvanın içerisine girip 12 adet zincirimi sabitledim. 3 zincirle dönüş yaptım. 12 adet zincirime girip 3 adet zincirimi kapatıyorum. Yine bundan sonra dolana kadar 2 adet zincir kapatıyorum. 2 adet zincir çektim, kapattım. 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 Dolana kadar bu zincirimizi 2 adet zincir çekerek kapatalım. 2 adet zincir kapattım. 2 adet zincir kapattım. Bakın. 2 adet zincir kapattım. 2 adet zincir kapattım. Bakın doldu. Şimdi buradaki yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum. Şu anki işlemimiz bu şekilde. Şimdi bir sık iğnesi daha yapıyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Buradaki çubuğuma tekrar girip 4 adet zincirimi kapattım. Şimdi buraya 6 tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yandaki tığ battıya girip 7. sık iğnemi sabitledim. Şimdi araya 2 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir çekip yanda kapattım. 3 zincir çekip yanda kapattım. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. Yani 3 kez şu işlemi yapıyorum. Başlarken yaptığımız gibi. Yani sizler kaç ara verecekseniz bundan sonra 2 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir bu aradan girip kapatıyorum. 2 adet zincir çekip yandakine girip sabitliyorum. Bu şekilde ara verip devam ediyoruz arkadaşlar. İlk aranız kaçsa o arayı verdikten sonra yine bu işlemi yapacaksınız. Şimdi renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Şuradan bakın. Burada 4 zincir kapattığımız bir yuva vardı. Buradan girip ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çektim. Buradan fıstık ilmekleri topluyoruz. Altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip hafif uzattım. Tırnağımla tutuyorum. 1, 2, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tığında hafif uzatıp tut. 17 ve 18 adet ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçecektim ki katını aldım. Tekrar düzelteceğim. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar bu yeşil yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek ediniyorum. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum. Bu şekilde bakın sıkıladık.
Şimdi 18 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Tersini dönüp yine yeşil yuvadan girip fıstığın bu tarafından 18 adet zincirimi kapattım. Yani fıstığın üzerinde bir çerçeve oluştu. O 18 adet zincirimiz. 2 adet zincir çekip şimdi düz yüzüne dönüyorum. Bu 18 adet zincirime başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya girip sabitledim. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 2 zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Bu işlemi 8 kez yapıyorum. 8 kez yapınca doluyor arkadaşlar. Şu iki taneyi nasıl yapmış isem. Bir kez daha gösteriyorum. 2 zincir, başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. 2 adet zincir yuvaya girip sabitledim. 2 zincir, başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 5 zincir, 2 trabzan arası girip kapattım. 2 adet zincir yuvaya girip sabitledim. Bakın 4 tane yaptık. 4 tane daha yapıp tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, aynı işlemi 8 kez yaptım. Şimdi yeşil yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yapıp sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Şu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.